Arkadaşlar, hayvan gübresinden nükleer enerji düşman yok edici silahımızı tanıtıyoruz. Hayvan gübresinden nükleer ve kinetik enerji oluşturmakta, düşmanlara acayip etki yapmakta. Şu an deneme yapacağız arkadaşlar. Deneme yapmaya gidiyoruz. Namlunun önünde durmayın. Evet arkadaşlar, bok al bok sat, bokoğlu boka muhtaç olma. İte köpeğe namerde muhtaç olma. Bokmak al, keyfine bak. Denemeyi yapıyoruz arkadaşlar. Hayvan gübresinden nükleer kinetik enerji oluşturuyoruz. Göster kardeş. Bak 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 geliyor geliyor bak. Bak. Dosta düşmana karşı geliyor bak. Kıvamını göster. Aynen böyle arkadaşlar, aynen böyle. Bak. Süper süper. Tamam, kapat.